Sudaki azgın köpüklerin arasında sonsuza kadar yatacak. Dünyanın en tehlikeli suçlusu, en önde gelen kanun adamıyla yan yana. Onu her zaman tanıdığım en zeki ve en iyi dost olarak anacağım.
John! John.
Hı hı.
Toplansan iyi olur. Araba dörtte gelecek ve saat iki otuz.
Hı.
Brighton'da çok hoş bir hafta olacak.
Eğlenceli olacak. Sabırsızlanıyorum.
Ben de onu özlüyorum. Yani kendi çapımda.
O da gitmemizi isterdi.
<laughs> O da bizimle gelmek isterdi. Bayan Hudson Glaston'ı ne zaman alacak?
Ah, birazdan gelir. Saat üçte. Mary, bu paketi kim getirdi?
Postacı.
Her zamanki postacı mı? Yoksa tuhaf görünümlü biri miydi?